Ölçeği ne olursa olsun işletmeler için risklerin izlenmesinin ve erken tespit edilmesinin önemine inanıyoruz. Ayrıca yeni ticaret kanunu çerçevesinde risklerin izlenmesi ve raporlanması bildiğiniz üzere bir zorunluluk haline geliyor. Bu çerçevede EGİAD olarak bir proje geliştirmek zorunluluğunu hissettik.
Finansal Risk Analizi projesi bizim için iki yönden çok önemli bir proje. Birincisi, iş hayatında çok sık karşılaştığımız risk yönetimi açığına inovatif bir çözüm getiriyoruz. İkincisi, EGİAD'a sürekli bir gelir kaynağı kazandırıyoruz.
Şirketlerin maruz kalacağı risklerin değerlendirilmesiyle ilgili bir yazılım geliştirerek bu yazılımı hem EGİAD üyelerine hem de EGİAD üyesi olmayan kurumların hizmetine sunmayı planlamaktayız.
Üyelerimiz için ücretsiz sunacağımız bu projeyi aynı zamanda belli bir ücret karşılığında üyemiz olmayan kuruluşlar için de sunmak istiyoruz. Bu çerçevede derneğimiz için de aynı zamanda uzun vadeli bir gelir kaynağı yaratmayı planlıyoruz.
Finansal risk analizi ve tespiti yazılımı sayesinde şirketlerin ve işletmelerin sahibi olduğu portföylerin taşıdığı riskler sürekli ve anlık olarak izlenip raporlanabilecek ve bu sayede şirketlerin kurumsallaşma ve finansal istikrar yönünde olumlu bir adım atacağını düşünüyoruz.